İnsanın yaptığı işte kendini bulması her zaman yaşayabileceği bir durum değildir. Bir kadın girişimci olarak ben kurduğum işte kendimi buldum. Bu benim işim değil, bu benim hayalim, bu benim amacım, bu benim geleceğim. Ben Dilek Kelleci, uzun yıllar medya sektöründe yapımcı ve yönetmendim. Daha sonra aile şirketimizde bir takım sorumluluklar ve görevler aldım. Fakat bunların hiçbiri benim hayat amacıma hizmet etmiyordu. Benim hayat amacım hayvanlara ve doğaya hizmet etmek ve fayda sağlamaktı. Gün sonunda hayat amacıma hizmet eden bir iş kurdum. Köpük ve Hera benim e, iki can dostum. Hayatıma önce Köpük girdi, sonra Hera girdi. Onlarla o kadar beraber vakit geçirdim ki onlardan aldığım bütün sevgi ve duygu, haz beni farklı bir yöne yönlendirdi. Onların sağlık durumları beni eğitti, geliştirdi ve çok da araştırma yaptık. Onlardan aldığım ilhamla yeni bir ürün geliştirdim. Zaman ilerledikçe ve Köpük yaş almaya başladıktan sonra köpüğün bir takım sağlık sorunları ortaya çıktı. Organlarında ve eklemlerinde e, ve veterinerde geçirdiğimiz süreler çok uzamaya başlamıştı. E, buna da artık bir çare bulmak lazımdı. Çok uzun araştırmalara girdim. Fark ettim ki tek bir yolu var. Doğal ve sağlıklı beslenmek. Bunun üzerine böyle bir e, PATİLAPS yolculuğuna giriştik ve bir Ar-Ge ekibi kurduk. Patili dostlarımız sadece gün içerisinde kuru mamayla besleniyorlar. Doğdukları günden e, hayatlarının sonuna kadar maalesef ki çok fazla araştırmalar sonucunda bir ürün geliştirdik. E, bu üründe yüzde yüz doğal, sağlıklı, lezzetli ve besleyici bir kuru mamasıydı. Ürünlerimiz yüzde yüz doğal olduğu için doğal içerikli bir kurumaya ihtiyacımız vardı. Bunu e, bulabilmek için, bu üreticiyi bulmak için gerçekten ciddi çaba sarf ettik. Günün sonunda bunu yapan e, bir fabrikayla anlaşabildik. Zaman içerisinde bana ve projeye inanan insanlar çoğaldıkça her şey daha da kolaylaştı. Yaptığımız iş geliştikçe ve büyüdükçe mental ve stratejik olarak yardıma ihtiyaç duydum. Tam da o dönemde Akbank ve Bin Yaprak'la tanıştım. Benim için en kıymetlisi beni e, geleneksel bir girişimciden yeni nesil bir girişimciye dönüştürmeleri oldu. Kendimi bu yolculukta stratejik olarak yalnız hissetmiyorsam ve geleceğe bu kadar umutla bakıyorsam bu aldığım mentörlük sayesinde ve son olarak Akbank'a, Turkish Win ekibine, hocalarıma, mentörlerime ve hayat amacımı gerçekleştirmekte bana ilham olan çocuklarım Köpük ve Hera'ya çok teşekkür ederim, minnettarım.